Şimdi bir tane çilek yapacağım.
Arabanın içinde bekleyecek. Çekimin ardından düğün çiçeğini eve geri götürecek ama bu gerçekleşmeyecek. Burada siz devreye gireceksiniz. Adım bir. Gül sahte bir park yapılmaz işareti yapacak. Şu tarafa gidecek. Gül hangimiz? Tabii ki benim. Hayır Rose, Yuleka. Sen Lale'sin. Menekşe, ayçiçeği, Gül, Lale. Hmm. Oh. Evet, adım bir. Gül nenenin arabasının yanına sahte bir işaret koyacak. Adım iki. Ayçiçeği, sen bir polis memuruna şöyle diyeceksin. Affedersiniz memur bey, al bakın araba hatalı park etmiş.
Çileğimiz.
Aa, evet haklısınız.
Yeşillik kısmını yapacağım şimdi de.
Kanunları hemen uygulayacağım. Sağ olun küçük hanım. Ha? <laughs> İmkansız. Düğün çiçeği bir çekime gittiğinde özel eşyasını arabada bırakır. Telefonunu bile. Çok profesyoneldir. Adrian hakkında her şeyi biliyor. Ürkütücü. Evet, çok romantik. Ve sonra... Merhaba Marinette. Burada ne işin var? Ne kadar müthiş ve çılgın bir tesadüf. Bu noktada Lale devreye girecek. Kepçe kullanıcısına korumanın yerine park etmesi için işaret vereceksin. Ve geriye şunu söylemek kalacak. Haklısınız, genelde böyle olur. Ama bu kez gerçekten hazırım. Siz de yanımdasınız.
Şimdi siyah keçeli kalemle beneklerini yapacağım.
Bunu yapacağız, söz veriyorum. Harika olacak. Öyle değil mi? Hı hı. Evet. Gizli Bahçe Operasyonu başlıyor.
Hadi daha mutlu. Mutfaktan güzel kokular geliyormuş gibi gülümse. Aa, hayır hayır hayır. Daha çok... Hmm,
Çileğimiz hazır.
bir lollipop.
Şimdi bir tane de karpuz yapacağım. Şöyle yuvarlak kesiyorum.
Dikkat! Düğün çiçeğinin çekimleri birazdan bitecek. Aa, sahi mi? Ne kırdığı kesin.
Hı?
Hmm.
Aa, seni tanıyorum. Sen kızımla aynı sınıftasın.
Merhaba bayım. Ben park işareti.
Ha, bir de bana bak.
Bunu da yine siyah keçeli kalemle boyayacağız.
Güvercin uçan bir başka.
Ha?
Çok basit.
Hadi Gül, yap şunu. Tamam. Sen değil Lale, öbür gün. Hayır, bekle. Hadi Gül, yapabilirsin. Araç hatalı park etmiş.
Aa. Hı?
Evet.
Aa.
Yapacağım. Çok basit.
Çok eskidir. Kimse çalmayı bilmiyor. Ee,
Ben biliyorum. Harika. Orkestraya hoş geldin Adrian.
Şöyle.
Luka.
Şurada bir yaprak bıraksam güzel olur.
Pusula çözüldü mü bakalım? Biliyor musunuz çocuklar, dağınıklık bazen iyidir. Bu klavye ortalıkta durmasaydı yeni bir klavyecimiz olmayacaktı. Herkese iyi geceler. Adımız Kedicik Bölümü. Bir, iki, üç.
Hı.
Tek boynuzluları çok seviyorum.
Şu yaprağı biraz daha belirgin yapalım.
Hem de kedicikleri.
Anne sen ne yapacaksın?
Şimdi kiraz yapıyorum.
Böceği ve kara kediyi sundu.
Sıra kirazın yuvarlaklarında.
Sonra Mucize, Uğur Böceği ve Kara
Benim böyle parlak hevalarım vardı. Kirazı parlak yapmaya karar verdim.
Süper Cuma on yedide
Şöyle bir yuvarlak yapmamız yeterli.
buluşuyor. Cumaları artık hem film gol zamanı.
Kirazımız renkli olsun.
Olağanüstü bir gol daha. Harika! Evet!
Bu Cuma'nın filmi Sevimli Canavarlar Üniversitesi on yedide, her Cuma üç bölüm gündem dokuzuncu sınıf Ninja Randy Cunningham on dokuzda, Süper Golcüler yirmi yirmi beşte Disney Channel'da.
Orada kimse var mı?
Kirazımız da bitti. Şimdi bunları taca yerleştirebiliriz. Yapıştırmak için silikon tabancası kullanacağız. Yoksa dikebilirsiniz üstüne. Hatta daha sağlam olur. Muzu belirginleştirmek için ben hafif çizgiler yapacağım. Kahverengi keçeli kalemle.
Cici bici alışverişi sevenlerin dikkatine. Alışverişin yeni tarzı. Cici bici mini paketler sürprizlerle dolu. Koleksiyonun için cici biciler. Cici bici mini paketler seni bekliyor.
Bu filmde özel efektler kullanılmıştır. Oyuncaklar kendi kendine hareket etmez veya ses çıkarmazlar. Hızlı ol.
Sonları daha da koyu olsun.
Yeni Lego Ninjago setleriyle Ninja ol. Daha fazla bilgi için Lego Ninjago setleri hakkında arama yap. Ama önce büyüklerinden izin al.
Çetesinden zaman yolculuğunda büyük savaş. Geçmişten çöp topu Dino desteğe geliyor. Ateş! Çöpler kazanacak. Çöp tarihinin en büyük kapışması.
Ortasına da bir tane yapayım.
Anne beni yapsana. Ne yaptın anne? Gördün mü ne yaptın bunu işte.
Yeni Lego Friends Design setiyle inşa et, oyna ve eğlen. Lego Life'daki partiye katıl. İnternette arama yapmadan önce büyüklerinden izin al.
Şimdi daha dolgun oldu. Hı. Üzümleri de şöyle yerleştiririz.
Hı.
Defne çok güzel oluyor kızım.
Yapıştırması çok kolay. Şimdi silikon tabancasını ısıtıyoruz. Arkalarını şöyle süreceğiz ve yapıştıracağız. Ben şimdi başlıyorum yapıştırmaya. Son adım meyveleri yapıştırıyorum.
Oho, şuna bakın. Senin de çocuklarla aran iyi sayılmaz ha? İyi uçuştu.
Aha! Bilgin olsun, ben on tondan ağır şeylere hiç bakıcılık yapmadım.
Aa, hele bak bak tekme savuruyor valla.
Hı hı.
Küçüke bak.
Ha, plan değişikliği. Bebeği sakinleştirmek için bir kafese koy.
Onun boyutunda bir kafesi nereden bulacağız ki?
Eyfel Kulesi. Yoyo ipini orada tutacağız. Ninni söyleyeceğiz. Ninni biliyorsun değil mi? Ona bir masal anlatırız. Bir şeyler mırıldanırız. Sonra uykusu geldiğinde bam! Bilekliğini yok etmek için katalistini kullanırsın.
Leydim ama onu oraya nasıl götüreceğiz açıklar mısın? Basit bir planın yok mu? Şanslı tılsımını kullansan nasıl olur?
Eğer kafan karıştıysa yaptıklarımı aynen yap.
Buraya ufaklık. Onu kafese koyduktan sonra ninni söyleyeceğiz.
Aa, bebeği sakinleştirmek istiyoruz. Kulaklarını patlatmak değil.
Bilirsin sesim güzeldir. Sana bir gün serenad miyavlayacağım.
Lollipop! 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 Hey! Hey buraya!
Buraya.
Büyük bebek!
Buraya.
Onu kaybediyoruz kara kedi.
Çocukken ben de arabalarla oynamayı severdim.
Bak kafesinde kendi kendine oynuyor. Tebrik ederim kedicik.
Hayır, oynamayı kes artık. Kediciye Uğur böceğine saldır. Hayır.
Başlıyoruz. Çabuk kara kedi katalistini bileziğin üzerinde kullan.
Emredersiniz Leydim. Kediklizm.
Ah, Adrian'la çek çeke bindi mi binmedi mi?
Arkanı dön. Şu kötü Uğur böceğine bak, yakala onu.
Şapşal bebek, bu lezzetli bir lollipop değil. Sıkı tutun Uğur Böceği. Olun kızlar.
Hayır, Uğur Böceği'nin kaçmasına izin vermemelisin.
Çabuk, fazla zamanımız yok.
Tamam, karışık planları boş verelim. Direkt olarak harekete geçme zamanı. Şanslı dostum. İyiliğe dönüştürme zamanı.
Bak.
Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği. Tamam, nihayetinde çocuklarla aran iyiymiş.
E, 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 e.
Gitmemiz gerek. Hoşça kal küçük adam. Teşekkür ederim kara kedi. Sağ ol Uğur Böceği. Teşekkür ederiz.
Uğur Böceği ve Kara Kedi korkunç Titan Boş için yeterince büyük olmayabilir. Ama söz veriyorum, bir sonraki kötülük sizin boyunuzu aşacak.
Merhaba kızlar. Beyler.
Senin için çok endişelendim.
Ben de çok endişelendim. Her yerde sizi aradım. Her şeyin yoluna girmesine sevindim. Aa, Adrian.
Bu tacımız da tamamlandı.
Burada ne işin var?
Bunu yapacak mı?
Malı haftası için hazırladığım taçlar bitti.
Ee, e, tamam.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.